Merhaba, ben Doktor Çağlar Sakin, ortodonti uzmanıyım. Neden Videolar serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere retainerların yani sabitleme tellerinin neden koptuğuyla, düştüğüyle ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Diş teli tedaviniz bitti ya da şeffaf plak tedaviniz bitti. Dişlerinizin bozulmaması için dişlerinizin arkasına retainer teli yani sabitleme teli yapıştırdık. Bu telin uzun süre ağzınızda kalması lazım ki dişleriniz tekrar bozulmasın. Ancak zaman zaman retainer telinin, sabitleme telinin düştüğünü, koptuğunu görebiliyoruz. Bunun birden fazla nedeni var. Bir tanesi yapışma sorunları. Yani hekim olarak çalışırken retainer'ınızı dişlere yapıştırırken tükrük, sıvı, nem aldıysa o zaman yapıştırıcı ajanlarımız yeterince etkili çalışmıyor ve retainer'ınız sonradan düşebiliyor. İkinci neden mekanik nedenler, yani çarpma etkisi. Sert bir şey yerken, kabuklu bir yemiş yerken ya da herhangi bir gıdayı tüketirken, örneğin pirinç yiyorsunuz, ufak bir taş geldi. Tavuk yiyorsunuz, ufak bir kemik parçası geldi retainer'ınıza ve çarptı. Bu şekilde de retainer'ınız kopabilir, düşebilir. Yani yemek yerken dikkatli olmalısınız. Üçüncü neden de diş sıkmaya bağlı nedenler olabilir. Yani çok fazla diş sıkan, dişlerine, çenelerine kuvvet uygulayan insanlar da retainer telinin koptuğunu görebiliriz. Bir başka neden de prematür temas dediğimiz erken temaslardır. Özellikle üst çenedeki retainer'ın kopmasına sebep olabilirler. Retainer'ı üst çene dişlerinize yaptık. Isırdığınızda alt dişlerden bazıları üst dişlerdeki retainer'a, sabitleme teline çarpıyorsa, ısırdığınızda, yutkunduğunuzda o zaman retainer'ınız yine bu prematür temas etkisiyle yerinden kopabilir. Böyle durumlarda mutlaka hekiminize bildirin ve bir an önce retainer'ınızın tamir edilmesini sağlayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiler.